Tuhaf yani, beğeniyorsan izle, beğenmiyorsan sik ananı gitme kardeşim.
Direkt tek şey bu. Buna gülüyorsunuz mu ya?
Ya buna gülüyorsunuz mu? Buna kim gülüyor? Ananın ama gülüyor. Orospu çocuğu adam üç milyon dört milyon izleniyor. Yani demek ki gülünüyor. Sikik.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bunlar neden bunu yapıyorlar biliyor musunuz chat? Amına koyayım deliriyor deliriyor. Twitter'da anonim bir tane hesabı var bunların, tamam mı?
<unintelligible>
Bak kendini komedyen zannediyor, iki bin takipçisi var. Kendini çok elit mizah sahibi. Tabi bende diyor bir mizah var diye amına koyarım diyor.
Delirmiş.
iki üç tane tweet'i beş bin fav almış bunların, tamam mı? İbne görüyor şimdi konuşanlar üç milyon beş milyon paranın amına koyuyor ya. Bu evde sarma tütün içiyor amına koyayım. Bu, bu sefer bunun gücüne gidiyor.
Adam, adam.
Aa diyor amına koyayım ben daha komiyim. Buna kim gülüyor? İşte bunu niye para kazanıyor? Bunun derdi bu. Normalde e, mesela benim de gülmediğim adamlar var. Bana da gül, gülmeyen insanlar var. E, beyarrak. Gülmüyorsan gülmüyorsun amına koyayım. Yani ya Cem Yılmaz'a yazıyorlar ya, kafayı yiyeceğim amına koyayım. Cem Yılmaz lan.
Ya gerçekten ya.
Yani ananın ama orospu çocuğu kime gülüyorsun sen ya? Cem Yılmaz'a gülen var mı? Ananın amına gülüyorum ben. Şimdi ya beni konuşturacaksın ama Cem Yılmaz'a kim gülüyor? Siktir git. Bunu niye söylüyorsun abi? Ha, izlemezsin, bu ayrı bir şey. Buna saygı duyuyorsun. Ama buna gülen var mı? Yok amına koyayım. Cem Yılmaz'ı öyle fırlat portföye koymuşlar. Gül butonu var üstünde, basıyorsun. Geri zekalı. Bu adam gülünüyor ki Cem Yılmaz olmuş. He amına kodumun çocuğu sen çok elitsin. Ay götüm. Biz amına koyayım biz anlamayız mizahtan. Ha sen bir tanesin. Pıt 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 yazıyor. E, almış eline bir tane tweet. iki tane gece on yedi on sekiz yaşındaki kız çocuklarından çıplak fotoğraf. Yok ya. Sana buna gülen var mı? Ananın amı var. Oldu mu şimdi? Ya abi kızdım ya. Niye böyle oldu? <laughs>
Sen bir gerildiğin geldin ya.
Sen bir yükseldin abi harbiden.
Abi ben bu arada konuşanlara ben de mesela çok ee, gülmüyorum ama bu adam demek ki yani başarılı bir adam ki. Komik bir adam ki bu adamın bu kadar şeyi var. Ya ben de geçen mesela yayında açtım. Ee, adam deli gibi fanları var.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ama ne bileyim yani ben mesela daha bir şey beklerdim böyle.
Ya beğenmemiş olabilirsin abi.
Ee, ama saygı duyuyorum.
Sana sana göre
Demek
Herkes
yani.
ki adam komik ki bu kadar hayranı var adamın ya.
Ha.
Bu boru mu amına koyayım? Adam videoya, YouTube'a video atıyor, üç milyon izleniyor. Yani demek ki bu adam komik. Bana uymayabilir.
Abi bir de erkekler şundan linçliyor. Diyor ki bizim erkek erkeğe yaptığımız şeyi taşşağa döndürüp videoya çekiyor ibne diyor.
O zaman onlar da çeksinler.
Adam, adam.
Kim istemez amına koyayım o kadar para kazanmak.
Aynen öyle.
Eee deney mi? Oğlum aşıyı bulmuşlar lan, on bir Aralık'ta başlıyormuş. Aşı varmış.
O aşıyı korona olanlara mı yapacaklar yoksa o aşı olduktan sonra korona olmayacak mısın?
Ya bitiyor mu ya? Bir daha olmayacağız mı? Nasıl oluyor?
Ya bir şey soracağım. İki dingil bunları ciddi mi soruyorsunuz şu anda?
Ya gerçekten şu an buna
Evet.
Bir dakika, hayır.
Ataberk abi cevap verebileceğini düşünüyor musun?
Evet.
Abi aşıyı bu kadar araştırmışsın ya biliyorsundur diye sordum.
Hayır hayır. Ya ne araştırdım amına koyayım? Twitter'da gezerken ana sayfaya düştü. Ne araştıracağım ben?
Abi dedin ya sabah sabahı dinledim diye.
Bilim kurulu... Ne dinledim dedim?
Bill Gates.
Sabah dinledim dedin ya.
Bill Gates'i neden dinleyeyim amına koyayım?
Kim kimi dedi?
Twitter'da gezerken paylaşmışlar işte.
He. Ne bileyim ben.
Adam, adam.
yüz kırk karakter yazmış yani adamın ismi. Mürsel Kaptan kral seviliyorsun, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Oğlum siz bu, bir dakika ya, onu da siktir et.
Adam, adam.
Kürşat ve Serhat. Siz ne mezunusunuz?
Lise abi.
Lise, lise terk.
Hadi harbi mi?
<chuckles> Tamam o zaman <unintelligible>
Sen çarpım tablosunu biliyor musun lan Serhat?
<laughs>
Sen lise terk misin? Serhat?
Kim ben mi?
Yok.
Yok ben amına koyayım.
Serhat dokuz kere sekiz,
Yani.
Serhat cevap vereceğim mi?
dokuz kere dokuz kere sekiz kaç yapıyor?
Abi se- dokuz kere.
<chuckles>
Alın lan bunun yetkilerini. Alın bunun yetkilerini ama.
Dur dur. Hesap makinesini açayım bir dakika dur.
Ciddi misin sen Serhat?
Arkadaşlar ya e, aşı neden yapılır biliyorsunuz mu? Ha, ilk önce size onu anlatayım.
Bre amına koyayım yavaş be.
Itır Fatih'in bir D J'ini göndermiş kral. Kral iyi yayınlar. Bütün çete ve modlara selam olsun. Bu arada çok kral hareket yaptığın adamsın. Ne yaptım? Kral.
Her hareketin kral bir hareketi abi.
Şey abi üç günün sıfırı.
Kürşat bir daha seni sikmeyeceğim yayınlarda. Tamam çok iyi. Ne?
<chuckles>
Hangi, hangisi?
Adam, adam.
yetmiş bir yapıyor bak gördün mü? Profesör çıktı amına koyayım.
yetmiş bir.
Adamsın. Kim o?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ee, Alper bakayım. Alper Benli bin dokuz yüz üç. Adamsın, yapıyorsun bu sporu.
seksen bir diyenler var.
Abi ya salak salak konuşmayın abi. dokuz kere sekiz dedik, altmış dokuz amına koyayım. <laughs> Can Ozan beş kişi aylık abonelik hediye etmiş.
<laughs>
Çok teşekkürler kral, hoş geldin. Aşı neden yapılır? Bak gel anlatayım size. Hani mesela şöyle düşün. Küçük küçükken mesela abi en basit örnekler açıklayayım lan. Bir mala anlatır gibi anlatayım ki net anla. Aşı neden yapılır? Mesela çocukken su çiçeği aşısı olursun. Neden olursun? Bağışıklık kazan diye. Grip aşısı olursun. Neden mesela? Bir daha <laughs> oğlum ne?
Grip olmamak için.
Amına koyayım, aptalı anlatır gibi hissediyorum.
Grip olmamak için.
Cevap versenize.
Not ediyorlar. Not ediyorlar.
<chuckles>
Kardeşim.
Bağışıklık kazanmak için abi.
<laughs> Aferin oğlum. Bravo, aferin. Çiçek ol bakayım
<chuckles>
Bağışıklık kazanmak için.
Mustafa. Çiçek ol Mustafa abi. Oğlum
Oldum abi.
Tamam.
aşı bir hastalığa karşı bağışıklık kazanmak için yapılır. Yani korona olan adama neden amına koyayım ee, yani mesela ben korona olmadım ya.
Biz
Şimdi aşıyı vurulursam koronaya karşı bağışıklığım olur. Anladın mı? Abi bu yaşa kadar nasıl geldiniz? Bu zekayla insana en kötü bir kere tel- araba çarpar amına koyayım ya.
Evden çıkmıyoruz ki abi.
<chuckles> İşte bu da evden çıkmamamızın sebebi.
Bu da güzel.
<chuckles>
Hmm.
Doğru bu arada.
Hoşuma gitti.
Ne hoşuna gitti abi.
Abi bak tamam hadi.
<laughs>
Serhat'la ee, Kürşat tamam lise mezunuymuş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Burada Nilay üniversite okuyor. Hangi üniversiteydi kuzum senin?
İstanbul Aydın Üniversitesi.
Mustafa hangi üniversite oğlum?
Çanakkale on sekiz Mart.
Bir de devlette okuyor, kendimi sikeceğim şimdi sinirden. Hasan?
Efendim abi.
Siktir et, yok bir şey. Ne yapıyorsun kuzum, iyi misin?
<laughs> İyiyim abi, sağ ol.
Nasıl gidiyor hayat? Bir, oğlum bir söylenti var, korona diye bir şey çıkmış diyorlar, o doğru mu ya Hasan?
İyi gidiyor abi ya.
Virüsmüş, açık havada çarpıyor.
Vallahi abi araştırıyorum da doğru galiba ya.
Yaz bakayım bir Google'a korona neymiş, bizim ülkeye gelecek falan diyorlar.
Bakayım abi bir dakika.
Aman moruk gözünü seveyim ya, bizde şeker var, tansiyon var ya, ölmeyelim yani. Hadi Gül'ü, Gül lise beş okuyor. Gül'ün okulu lise beş. Burdur'da çünkü.
Lise beş.
Ya.
Ya, aa, ya. Ne oldu Gül burada?
Abi bir şey söyleyeceğim ya.
Bak Gül'de de şu var. Buradaki herkese giydirirken Gül kakır kakır kahkaha atıyor, tamam mı? Sıra Gül'e geliyor böyle. Gül'e tam şey...
He. Doğru bu arada.
Gül okulunun adını söyle lan.
Ama hayır, öyle değil abi.
Bölüm birinciliğinin bölüm bir...
Söylüyorum abi.
Söyle, vura vura söyle. Çıkart masaya vur. Amına.
Söylüyorum abi.
Söyle. Söyle.
Burdur University Software Engineer.
<chuckles> Software engineer ne?
O!
Okuduğu bölümün adını bir söyle. Toparlayacak oraları, hiç canınızı sıkmayın. Software Engineering. Yazılım mühendisi misin yani sen?
Tabii abi. Şeklimiz var.
Sen bir yazılım mühendisi. Instagram eklemeye biliyor musunuz siz? Öğret <laughs> Öğretiyorlar.
Geçen bizim arkadaşın bir hesabı çalındı. Onu kurtarabilir misin?
Yok. <chuckles> Ücretli abi, ücretli.
<laughs> Mesela patlatabiliyor. Ne oluyorsunuz? Ücretli.
Ha, ücretli mi?
Ne oluyorsunuz?
Bir dakika, tam veririz para.
Aynen.
Siz ne oluyorsunuz?
Bilgisayar alıyorlar abi. <chuckles>
Abi
Yok yok. Bunlar şey oluyormuş. İnternet kafe açıyor işte.
Yazılım okuyor abi.
Abi bu
Amına koyayım, sen git dört sene beş sene okul oku. İpnenin teki on iki yaşında.
Aynen aynen.
Hadi masa beşe elli kuruşluk daha açar mısın abi?
Yok. Bir, bir yakalıyor porno izliyor değil mi internet kafede?
Abi biz direkt
Masa altı
Aa.
şey oluyoruz, bilgisayar oluyoruz direkt.
kapat onu. Ne can? Bilgisayar oluyorsunuz direkt.
Mezun oluyoruz, direkt bilgisayar oluyoruz abi.
Ama Burdur'dan mezun olanlar Windows doksan sekiz kullanıyor herhalde.
Aynen.
<laughs> Yani bunu e, mesela ne bileyim şimdi Marmara'dan mezun olanlar amına koyayım Windows X on on ebesinin amı Pro falan böyle. Sizde bu doksan sekiz. Siz mesela hala adam asmacı oynuyorsunuz bilgisayarda. Adamlar Cyberpunk'ı bekliyor falan böyle.
Mayıp.
<chuckles>
Olsun abicim yani. E, peki Burdur kaçıncı tercihindi?
Yani abi o da olur. Aynen. Hı hı.
Program niye konuşanlara döndü amına koyayım?
Bence tercih olmaması gerekiyordu.
En son ne
Söyleyeyim
<chuckles>
zaman aldatıldınız falan diye böyle.
abi. Bir bir tane.
Bu arada konuşanlara da giydirmeye başlamışlar. Çok üzüldüm ya. Bu